Yıl 1923. Aylardır devam eden hazırlıklar nihayet sona eriyordu. Mevsim sonbaharı gösterdiğinde ise geleceğin Türkiye Cumhuriyeti olacak topraklara adeta bahar geliyordu. Yarın Cumhuriyet ilan edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal. Tarih 29 Ekim 1923'ü gösterdiğinde bir milletin kaderini kökten değiştirecek Cumhuriyet rejimi ilan edildi. Halk seçti. Seçilenler tarafından yönetildi. Devletin yönetiminde Cumhur'un kendisi söz sahibi oldu. Umut doğdu, yeşerdi, akınlar oluşturdu.
Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, and içerim.